Ta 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 ta. Merhaba arkadaşları.
Arkadaşları,
Yine biz geldik.
bakalım bugün neredeyiz?
Neredeyiz Onur yine?
Bir bak bakalım.
Uuu. Yeneceğiz seni İstanbul.
ODTÜ, ODTÜ. Alper ya.
Niye geldik biz ODTÜ'ye Onur?
Bugün bir bilene soracağız.
Uhu.
Bakalım kim yanımızda? Kimi bulduk?
Kimi bulacağız?
Merhaba. <laughs> Bugün sevgili Tuğba ile birlikteyiz.
Merhaba tekrar.
ODTÜ'deyiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tuğba.
Hoş bulduk.
Sen de hoş geldin kanalımıza.
Hoş bulduk. İyi ki geldiniz. Çok güzel oldu.
Evet, neler hazırlamışsın bize.
<laughs> Afiyet olsun.
Börekler, çörekler, çaylar. Oo!
Hepsi de vegan tabii ki.
Vegan, mini vegan piknik.
Vegan. Mini. <laughs>
<laughs>
Bakalım şimdi sana neler soracağız.
Hadi bakalım gelsin sorular.
Evet. Bize kendinden bahseder misin biraz Tuğba, rica etsek?
Tamam. Ee, bir yaklaşık bir buçuk yıldır veganım. Ee,
Oo. <laughs>
Oo.
<laughs> keşke daha önce olsaydım.
Ya.
<laughs> Tabii ki herkesin söylediği gibi.
Evet, evet.
Ee, akademisyenim, ODTÜ'de öğretim görevlisiyim. Ee, anneyim. <laughs>
<laughs>
<laughs> Buradan da görüldüğü gibi.
sekiz yaşında bir kızım var, anneyim.
Oo.
Ee, ve doktora öğrencisiyim. Hala doktoramı bitirmeye çalışan bir doktora öğrencisiyim. Ee, bu kadar aslında.
Peki Tuğba, kısaca bize neden ve nasıl vegan olduğundan da bahsedebilir misin?
Elbette. Ee, vegan olmadan öncesinde aslında işte, e, biraz şey eğilimim vardı. Daha minimal bir yaşam tarzına geçme, e, sürdürülebilir ürünler kullanma, işte atıklarımı e, götüreyim de işte ayrıştırayım ve onları geri dönüşüme atayım gibi böyle hani çevreyle, doğayla ilgili e, ufak ufak böyle fikirlerim ya da işte hayatıma uygulamaya çalıştığım eylemler vardı.
Hmm.
Hı hı.
E, ama derli toplu bir fikir halinde bu e, veganlıkla karşılaşmamdan sonra e, tamamıyla oturmaya başladı kafamda açıkçası.
Hı hı.
Hı hı.
Veganlıkla nasıl karşılaştım ve tanıştım?
Ee, nasıl karşı?
<laughs> Ya evet.
<laughs> Herkesin farklı bir şeyi oluyor, hikayesi oluyor çünkü.
E, ya şöyle, hani veganlık kelime karşılığı olarak bir yerlerden biliyoruz tabii ki. Ama tamamıyla içini doldurmuş değildim.
Hmm.
E, Twitter linçleri sağ olsun.
<laughs> Çok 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 çok.
<laughs> Çok ilginç.
İlk defa işe yaradığını duyuyorum.
<laughs> Evet, tersine bir şeyle işe yaradı gerçekten. Ben de çünkü bir akşam böyle Twitter'da yazışmalar okuyorum. Ee, bir grup arkadaş, işte bir vegan arkadaşa böyle gayet alaycı ve hoş olmayan bir tavırla yaklaşıyorlardı.
<laughs>
Ben de yani bu arkadaş ne diyor olabilir ki bu kadar alaya e, alınacak ya da ne bileyim işte rencide edecek kelimelerle karşılık veriyorlar diye. E, biraz onun yazışmalarını okudum. E, <laughs> sağ olsun böyle canhıraş bir şekilde anlatmaya çalışıyordu.
Ya.
Veganlığın ne olduğunu ikna etmeye çalışıyordu.
Ha.
Sonrasında e, Biraz böyle ha evet ya diye şekillenmeye başladı kafamda. O akşam oturup böyle bir takım işte veganlıkla ilgili siteler buldum. Onlardan araştırmalar yaptım, okudum, ee, ve daha böyle birkaç sayfa okuduktan sonra, temel argümanları öğrenmeye başladıktan sonra bile çok kafama yattı.
Hı hı.
Çok mantıklı ya, neden bu arkadaşla bu kadar dalga geçiliyor ki diye. Ee, <laughs> Evet.
Hiç böyle bir hikâye duymamıştım ben ya. Belgesel belgesel falan
Evet, evet.
Evet, ben de böyle olmadı gerçekten de.
direkt linç.
Ve, e, benim hiç vejetaryen geçmişim falan da yoktu. Gayet
Ha,
Ha.
na-vegan.
direkt direkt vegan.
Tabii tabii, dümdüz <laughs> na-vegan bir insandım.
<laughs>
Ee, sonrasında bu okumalardan sonra o gece böyle pın diye, e, o şey anahtar
Ya.
Hımm.
açıldı gerçekten bende. Ve ertesi gün dedim ki tamam ben bu işi yaparım deyip, e, o gün bugündür veganım. E, ve gerçekten sıfırdan bir geçiş oldu benimki.
Oh.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet Tuğba. Bir anne olduğunu biliyoruz <laughs> Az önce.
<laughs> Az önce gördük.
<laughs>
<laughs> Kanıtladı kendini.
Ee, vegan bir anne olmak zor mu? Ee, ve sen çocukları yönlendirme konusunda, bu konuda yönlendirme konusunda, e, ne düşünüyorsun?
Hı hı.
Ne yapmak gerekiyor ve sen ne yapıyorsun?
<laughs>
Merak ediyoruz. Önemli bir konu bizce.
Evet.
Ee, evet, yani benim için de önemli bir konu. Vegan çocuk yetiştirmek zor mu? Vegan bir anne olarak çocuk yetiştirmek zor mu?
Hı.
Aslında benim için çok da zor olmadı. Ee, yani benim çok böyle keskin bir geçişim oldu.
Hı hı.
İşte bir sabah <laughs> uyandım vegandım.
Evet. <laughs> Çok zor bir geçiş yapmışsınız gerçekten bu arada.
Ee, ama benim için aslında gerçekten zor olmadı. O tamamıyla bilinci yerleştirdikten sonra yani yapmıyorum diyebiliyor insan
Hı hı. Evet.
Evet.
ve o aşama, evet, evet aşama aşama ilerliyorsunuz.
Aslında o kadar kolay.
Tabii ki, e, bir anda bütün her şeyi terk etmeniz, bütün hepsini, bütün hayatınızı ona göre değiştirmeniz mümkün değil ama yani kısa bir sürede aşama aşama ilerleyebiliyorsunuz. E, vegan anne olmak zor olmadı benim için. Çünkü zaten belli pratikler dediğim gibi işte, e, doğayı koruyalım, hayvanları sevelim, e, işte çöp atmayalım vesaire gibi
Hı.
Evet.
zaten bilinçle hareket ediyorduk.
Hı hı.
E, belki şeyde birazcık değiştirmek gerekti. Yani yeme alışkanlıklarını birazcık değiştirmek gerekti. Çünkü, e, zaten onun alışverişini ben yapıyorum. İşte
Hı.
Hı hı.
kozmetik, mesela şampuanı ben alıyorum, vegan alıyorum. İşte kıyafetlerini ben alıyorum, vegan alıyorum.
Evet.
Ee, ama belki yeme biçimleri birazcık değiştirmekte zorluk, e, yaşanılabilir. E, bunu da tabii şey demiyorum ben. Ya benim kadar keskin bir geçişi olsun demek çok büyük haksızlık olur. Hele ki sekiz yaşında bir çocuk için.
Evet.
Ee, bir de zaten ben, e, bu durumda açıkçası ya bunu yapacaksın mutlaka falan gibi, e, yaklaşımları doğru bulmuyorum. Hiçbir anlamda doğru bulmuyorum. Ebeveynliğin hiçbir alanında doğru bulmuyorum ben bunu.
Hı hı.
Ee, bir de veganlığın doğasına da ters buluyorum.
Hı.
Yani madem işte bütün türlere özgürlükse, e, ben kendi türümden bir başkasına bu şekilde baskıcı bir, e, yaklaşımda bulunamam.
Hı.
E, bu benim çocuğum da olsa zaten mümkün değil yani böyle bir şey yapmam.
Evet.
Emm, bu anlamda çok da zorlanmadım açıkçası.
Sonuçta
<chuckles>
Zaten zorla kabul ettirilmiş bir şey.
sonuçta hmm, şey farkında.
O bir farkındalık, ııı, anlamına da gelmez.
Evet.
Evet, evet.
Bir yaştan sonra zaten kendisi iste, isteyerek geri dönebilir yani.
Hı hı.
Tabii, tabii. Ya ş şu anda zaten o bilince sahip.
O bilinci ona vermek gerekiyor değil mi?
A yani kendisi başka mecralarda ben veganım diyor zaman zaman.
Ha?
Eee, ama birazcık pratikte eksikliklerimiz var ama vegan yaşam pratikleriyle dolu bir hayatın içerisinde yaşıyor.
<laughs> Evet. Evet.
Eee, bu da zaten o bilince sahip olması için yeterli oldu aslında. Eee, bekliyoruz bakalım onun kendisinin ben veganım artık diye ilan edeceği anı bekliyoruz yani.
Tuğba, bu soru için buraya geldik. Havada karardı.
<laughs> Peki. <chuckles> Hazırım. <laughs> Sorun,
<chuckles>
<laughs>
hazırım.
Senin alanınla ilgili bir soru sormak istiyoruz.
Soru sormak istiyoruz yani.
Peki, buyurun. Dinliyorum.
Dilde hayvan söylemleriyle ilgili ne düşünüyorsun Tuğba? Bu konuda bize düşüncelerini söyler misin rica etsek?
<chuckles> Emm, şimdi bu konu çok geniş ele alınması gereken bir konu.
Evet.
Eee, hepimizin de bu anlamda işte o kelimeyi mi seçsem, bunu mu söylesem
Hı, evet.
Evet.
dertlerimiz var.
Çok var.
Kendimizi bir şekilde aslında, eee, otokontrolden geçirip bu hayvanı hedef alan bir söylem mi? Eee, eyvah bunun altından nasıl kalkacağız diye bir sürü endişelerimiz var. Öncelikle endişeye mahal yok. <chuckles> Bunu
<laughs> Korkmayın.
Sakin
söyleyebiliriz, evet.
<laughs> Sakin olun arkadaşlar.
olun.
Çünkü dil dediğiniz şey öyle birkaç yılda gelişip oturacak bir şey değil. Bunun için on yıllar gerekiyor.
Evet.
Hımm.
Ve biz şu anda aslında hani Türkiye'de özellikle veganlık çok yeni olduğundan, eee, biz aslında bu temel literatürü kurmaya çalışıyoruz.
Hı.
Kendi dilimizde literatürünü oluşturmaya çalışıyoruz. Bu anlamda birkaç kelimenin aynı anda kullanılması, işte benzer söylemlerin tekrarlanması gibi, e, durumlar elbette ki olacak. Bu gelişim sürecinde mutlaka ki olacaktır.
Evet.
Mesela, mesela bizim en büyük dertlerimizden bir tanesi et diyelim mi, etin yerine ne kullanalım, işte hangisi daha makbuldür gibi böyle dertlerimiz var.
Mesela.
Ee, öncelikle birazcık kelime kökenine inip çağrışımlara bakmak gerekiyor
Evet.
Tamam, bakalım.
bence bu konuda. <chuckles> Bak, hadi bakalım.
<chuckles>
<laughs> Şimdi, e, eğer derdimiz kelime kökenine bakmaksa, e, et ne ifade ediyor bizim için? Aslında, e, hayvanlar ve insanlarda kemikle deri arasındaki bölüm, yani kaslı ve
Evet.
Ha.
yağlı bölüm aslında. Yani hem hayvanda hem insanda kullanımı var.
Evet.
Hımm.
Ama şimdi bizim dilimizde birincil çağrışımı hayvan olarak oturmuş durumda.
Evet.
Et dediğimizde biz aslında, e, ölü hayvan bedeni parçalarını kastetmiş oluyoruz.
Evet.
Peki bu ölü hayvan bedeni parçaları dilde bu şekilde yerleşir mi? Dil birazcık kolay olandan yanadır. O yüzden bu kadar uzun bir söylem biraz zorlayabilir.
Hımm.
Peki aslında bizim bunu söylerkenki kastımız ne? Aslında ceset.
Hımm.
Tam olarak cesettir kelime karşılığı.
Hmm, evet.
Ee, ceset nedir? Hayvanların ve insanların ölü bedenleri aslında. Ama neden, e, hayvanların ve insanların ölü bedenleri olmasına rağmen ceset dediğimizde sadece insan çağrışımı yapılıyor? Yani birincil çağrışımlar daha fazla oturmuş durumda. Ya bir
Ceset deyince insanı düşünüyoruz.
İnsan şey, hayvan
Evet, evet, ilk çağrışım insan oluyor.
Doğru, evet. Hiç hayvan
gelmiyor artık.
A- aynen öyle.
düşünmüyoruz.
Et deyince hayvanı, ceset deyince insanı düşünüyoruz. O yüzden işte biz çokça linç yiyoruz ceset deyince.
Evet.
Ceset değil, hayır ne münasebet <chuckles> diye itirazları
Hayır. <laughs> Nasıl konuşuyorsun değil mi?
Evet.
oradan alıyoruz.
Ee, ben o yüzden mesela hayvan kelimesini tercih ediyorum.
Hımm.
Doğrudan odağa hayvanı çekiyorum ve diyorum ki ben hayvan yemiyorum.
Hı hı.
Ben hayvansal ürünler kullanmıyorum.
Hı hı.
Çünkü ette bağlantı kopmuş durumda.
Evet.
Cesette bağlantı kopmuş durumda.
Cesette çok daha, eee, bu sefer savunmacı bir, eee, şey karşılaşabiliyor.
Tabii tabii. Tabii yani böyle hayır ne münasebet diyorlar ama doğrusu o aslında. Kelime karşılıklarına bakacaksak eğer bu. Ama dediğim gibi ben daha çok böyle hayvanı ortaya alıp hayır ben hayvan yemiyorum. E, hayır ben hayvansal ürün kullanmıyorum hiçbir alanda. Hayvan deneyleri yapılmış ürünler de kullanmıyorum dediğimde daha böyle hayvanı ortaya alıp e, onu birincil hale getiren bir söylem ortaya çıkıyor. Benim kişisel tercihim bu yönde açıkçası.
Önerin de belki de.
Yani evet, önerim de bu yönde ama dediğim gibi literatür henüz daha oluşma aşamasında.
Önemli. Evet.
Hı hı.
Ee, işte biraz daha kısa söylemlere gitmekte yarar var. Zaten dil onu kendiliğinden yapacaktır. En kısa ve en pratik olanı, en böyle doğrudan çağrışım yapılacak olanı ileriki zamanlarda seçecektir. Bakalım, bekleyip <laughs> göreceğiz.
<laughs> Ki Tuğba, bunun kültürle ilişkisi ne? <laughs>
Az önce bahsettiğimiz üzere biz bir vegan literatür oluşturmaya çalışıyoruz aslında. Hep beraber bunu kolektif olarak yapıyoruz ve dilin kolektif gücünden yararlanarak yapıyoruz.
Evet.
E, dilin tabii ki kültürle ilişkisi kaçınılmaz.
Hımm.
E, bizim kültürümüzde de maalesef aslında pek çok kültürde böyle. E, dilde çok fazla hayvanları hedef alan söylemler, işte atasözleri, deyimler,
A, evet.
Evet.
bir sürü kültürel ögelerde her yerde aslında hayvan kullanımı, e, hayvanlar üzerinde işte belli tahakkümler kurma, baskılar ve bunu çok normal bir şekilde yapıyoruz.
Evet.
Mesela baktığınızda işte atasözlerinde, deyimlerde öküz öldü, ortaklık bozuldu.
Ha.
Mesela bunu bir veganın artık
Hı hı.
Balış, balık baştan kokar.
aynen yani bunu bir veganın dikkat ederek söylemesi gerekiyor artık.
O, neler neler. Hı hı.
Yani bence en azından ben dikkat ederek konuşmaya çalışıyorum.
Evet.
Hı hı.
Çünkü yani bu doğrudan işte e, öküzü mal olarak mal kategorisine sokup onun üzerinden kar elde etmeyi e, hedefleyen bir söylem
Hı hı.
Söyle.
baktığınızda. E, şimdi bunu vegan olarak normalmiş gibi kullanmak sakıncalı. Çünkü bir vegan kültür de oluşması gerekiyor. Kültürün oluşması için de dilin değişmesi gerekiyor. Biz en başta işte söylemlerimize dikkat edersek e, o devamında ileriki zamanlarda kültürü de değiştirecek.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bir de bu kültür çok da köklü bir kültür.
Evet.
Yani bizim efsanelerimizde, işte bütün o mitlerde her yerde hayvan kullanımı
Evet.
Evet.
var. Nedir mesela işte erkek gücünü ispat edecek, hadi git bakalım ava çık, işte
Hı hı.
Hmm.
ayıyla güreş vesaire.
Doğru.
Ya bunların hepsi kültürel ögeler ve o kadar hayatımızın içinde ki mesela filmlerde, kitaplarda, her yerde, her yerde bu e, şeyi hayvan kullanımı, hayvan çıktıları, hayvan parçaları kullanımını mesela siz de bu güzel kolyeleri <laughs> hazırlarken şeye dikkat ediyorsunuz.
Hı hı. Hımm.
İşte deri kullanmayalım.
Evet, hayvan.
Evet.
Mesela buna dikkat ediyorsunuz. Ee, bunun gibi yani e, dilde başlayan süreç aslında kültürün de değişmesine ve bu sayede de e, yeni bir kültürlenme sürecine kadar gidip e, bir vegan kültürü oluşmasını da sağlayacak Ama tabii dediğim gibi bunlar uzun süreçler, eee, ve bizim dikkat ederek konuşmamız, eee, bu dönüşümün de devamında gelmesini, eee, sağlayacaktır bizim için.
Hı hı. Hı hı. Evet. Sen bahsederken aklıma geldi <chuckles> bu arada. Hani övmek için ya da yermek için hep, değil mi, hayvanlara benzeterek kullanıyoruz.
Evet.
Tabii, tabii, tabii.
Ee, bunu, buna da dikkat etmek gerekiyor. Günlük yaşamımızda da.
Yani mutlaka ki. Bir defa zaten yani yalnızca hayvan kullanımı olmasa bile, hayvanı hedef almasa bile, eee, her türlü ötekileştirici ve ayrıştırıcı söyleme dikkat etmek gerekiyor benim açımdan.
Yani.
Eee, yani ya ben şöyle düşünüyorum mesela, yani vegan bir insan artık fobik söylemlerde bulunamaz.
Ha, evet.
Bulunmamalı da. Çünkü benim aklımda şöyle bir durum oluşuyor. E, demek ki sen kendi türünle daha henüz meseleni halledememişsin ki başka türlerin haklarını korumak ve onları da gözetecek de bir kültür oluşturmaya yönelik adımlar atıyorsun. E, bu anlamda dediğim gibi, e, birazcık otokontrol, e, sağlamak gerekiyor. E, ama çok zor değil. E, biraz başından böyle dikkat ederek konuştuğu zaman insanlar artık onlar tamamen yerleşiyor.
Hı hı.
Ha, hepimiz bunu yüzde yüz yapabiliyor muyuz? Tabii ki, yani mutlaka ki yapamıyoruz.
Evet.
Ee, ama oturacaktır yani zamanla.
Dikkat etmek gerekiyor aslında, değil mi?
Evet evet, zamanla oturacaktır bence.
Yani çünkü bu bir kültür. Bu kültürün ilk temsilcileri bizleriz hep beraber. Bunu hep beraber yapacağımız için de bunlara önem vermemiz gerekiyor arkadaşlar.
Tabii tabii tabii. Tabii aynen dediğim gibi yani hep beraber bu işin içindeyiz. <chuckles>
Az önce bir bahsettin Tuğba. Sanatta da aynı zamanda çok içselleşmiş durumda diye.
Hı hı. Öyle öyle.
Öyle mi?
Yani sanatın her alanında, e, hayvana ait ögeler, hayvana ait parçalar kullanılıyor.
Hı hı.
E, tabii
Bu konudan biraz daha bahsedebilir misin bize?
Tamam. E, yani siz de tabii ki bunu yaptığınız işlerde görüyorsunuzdur. İşte, e, at kılından fırçalar, işte deri kullanımı.
Evet.
Ancak bunun başka bir boyutu daha var. Ben birazcık ona vurgu yapayım isterseniz bugün.
Hı hı.
Tamam.
Çünkü bunu hepimiz biliyoruz artık.
Evet.
Evet.
Dikkat ediyoruz, almamaya, kullanmamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Boynuzlar, kemikler.
Aynen öyle. Evet. Ee, ama doğrudan sanatın, e, bir objesi olarak hayvanı kullanma eğilimi var.
Hı.
Ee, bazı sanatçılarda, özellikle son dönem performans sanatçılarında ya da heykel sanatçılarında, e, doğrudan hayvan bedenlerini alıp işte sergisine koyma, hayvan bedeni parçalarını sergileme ya da, e, ve maalesef,
Aa, böyle şeyler, evet.
Ben bu, ben bunu bilmiyordum.
Ben
mal-, maalesef.
Yani bu boyutta olduğunu bilmiyordum.
E, yani bir taratırsanız çok feci görüntüler var.
yeni bir şey çıktı, öyle bir şey çıktı değil mi? Böyle bir
Çok çok feci görüntüler var. Ee, mesela işte İngiliz bir sanatçıdan örnek vereyim. Ee, böyle şeyle, plastikle, yani şeffaf bir plastikle bir oda gibi büyük bir alan düşünün işte. Orayı kapatıyor ve içerisine yüzlerce kelebek hapsediyor. İşte o ortaya böyle çeşitli, e, meyveler, işte şekerli sular vesaireler koyuyor.
Oo.
Hayvanların orada durmasını ve bir süre hayatta kalmasını sağlıyor. Ama işte o bir süre onun sergi süresi boyunca ve sergi süresi devam ettikçe o kelebekler yavaş yavaş ölmeye başlıyorlar. Ee, ve insanlar aslında bir canlının ölümünü izliyorlar o sergiye gidip o, e, şeyin, alanın yanından geçerek ya da o alanı izleyerek.
Hmm. Hı hı.
Eee, bu da yani sanatsal bir faaliyet, eee, alanı olarak görülüyor. Mesela ben buna son son derece karşıyım. Yani, eee, tabii ki, tabii ki ölümü izlemek aslında o.
Ölüme ortak oluyorlar bir taraftan da tabii. Yani, evet, ölümü izlemek.
Yani ölümü gerçekleştirmek, bir canlının hayatını elinden almak ve buna tanık olmak, eee, ve bunu sanatsal bir mesaja dön-, dönüştürmeye çaba-, çabalamak, yani son derece hatalı bir eylem ve sonrasında bir de bu sanatçı şey yapıyor, o ölen kelebeklerden alıp onları tablo yapıyor, renklerine göre güzelce dizip tablo yapıyor.
Hı hı. Hmm.
Eee, Londra'da pek çok eylem oldu aslında onunla ilgili. Çünkü şey gibi söylemler de çıktı.
Hımm.
İşte aslında, e, hayvanları üretiyor kendi, e, eserlerinde kullanmak için, heykel ya da işte her neyse dönüştüreceği obje neyse ona dönüştürmek için hayvan üretimi de yapıyor bu sanatçı gibi söylemler de oldu.
Hımm.
Ve gerçekten yani milyon dolarlık bir şey, piyasa haline dönüştü bu.
Hmm.
Ee, hay-
İnsanlar bunu sanat diye alıyorlar, buna bir değer veriyorlar.
Tabii ki, tabii ki.
Evlerine koyuyorlar.
Yani evlerine koyuyorlar, o sergilere gidiyorlar. Bir şekilde yani bunu sürdürmeye ortak alıyorlar aslına bakarsanız.
Evet.
Hani sadece işte edebiyatta, dilde, söylemde değil bu artık ya da boyada, fırçada değil.
Hımm.
Tamamıyla obje olarak hayvanı oraya yerleştirmek, e, eserinin bir parçası haline getirmek de söz konusu.
Hı hı.
E, ben mesela bunun dikkat çekici bir veganlar arasında en azından dikkat çekici olmasını istiyorum. Pek çok kişinin haberi yok mesela böyle durumlardan. Bu arada aslında bizi dinleyenlerin de kafasında bir soru işareti kalmasını istiyorum bu konuda.
Ee, Evet.
Hımm.
Ee, az önce bahsettiğim kelebek örneği. Ee, kelebek bizim işte günlük hayatımızda çok da yeri olmayan, belki böyle gördüğümüzde kafamızı bile çevirmediğimiz bir hayvan. Peki o cammekanın, o işte alanın içerisinde bir kedi, bir köpek olsaydı, yani insanlara daha yakın olduğu e, bilinen hayvanlar olsaydı, aynı şekilde mesela insanlar e, aynı sergiyi, aynı tavırla gezebilecekler miydi? Ya da aynı tepkisizlikle sadece bakıp ha evet ne güzelmiş falan deyip devam edebilecekler miydi? E, bu da aslında sorulması gereken sorulardan bir tanesi. Yani bazı hayvanlar daha değerli, bazıları daha değersiz e, görülüyor e, maalesef. E, biz bunu canlı canlı da işte sanatın içerisinde bile bu şekilde tanık olmuş oluyoruz baktığımızda.
Evet. Evet Tuğba, e, bizimle yaptığın sohbet için teşekkür ederiz öncelikle.
<chuckles> Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Bize son olarak, son olarak ne söylemek istersin kanalımıza ve
<chuckles>
Seni dinleyenlere.
izleyicilerimize?
Tamam, sizi izleyenlere, dinleyenlere şunu söylemek isterim. Ee, biz veganlar olarak hayatımızın her alanında hayvan parçaları, hayvan çıktıları, hayvan bedeni ve hayvansal bir sürü ürün kullanmamaya dikkat ediyoruz. Ya da deneysiz ürünler kullanmaya çalışıyoruz. Bunları alırken, alışveriş yaparken dikkat ediyoruz. Ee, ama eklemek istediğim şey, e, yalnızca günlük hayatımızı şekillendiren alanlarda değil de e, daha bireysel alanlara da belki e, dikkat edebiliriz. Bunlardan bir tanesi işte benim için önemli olan kısmı dil. Ee, söylemlerimizde hayvanları hedef alan ya da onlar üzerinde e, baskı, işte tahakküm ya da ne denilebilir, onları kullanabileceğimizi e, mesajını veren e, söylemlerde bulunmamaya çalışmak, e, yazılarımızda bunlardan kaçınmak ya da sanatsal bütün üretimlerimizde aslında e, hayvanları hedef almaktan ya da onları kullanmaktan e, kaçınmak gerektiğini düşünüyorum. Ve benim son sözüm bu açıkçası. <laughs> Herkesten böyle olmasını bekliyorum. <laughs>
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Vegan
Vegan olun,
Vegan olun.
olun.
vegan kalın.
Vegan kalın. <laughs> Neredeyiz biz?
Olay yeri inceleme.
Olay yeri incele. <laughs>
<laughs> Bilim yuvası. <laughs> Ne?
Veganlığı araştıracağız.
<laughs> Bakalım.
<laughs> Bilim yuvasında veganlıkla ilgili ne video bulabiliriz? Bakacağız bakalım.
Daha derine iniyoruz bu sefer.
<laughs> Daha, daha, daha.
Keşke İngilizce öğretmenim burada olsaydı. İngilizce öğretmenim de vegan olmaya, yani ben söylemiştim İngilizce <laughs> öğretmenime de anneme vegan olduğunu falan. İngilizce öğretmenim olsa burada benim eee diye katılırdı büyük
Onur Yerken.
Tamam.
ihtimalle.
Anne
Hmm.
Pikniğe mi geldin Onur?
Mercimekli.
<laughs>
Hmm. Çok güzel olmuş.
Sen mi sen?
Biz şimdi kim kim oynuyoruz? Hepimiz mi oynuyoruz?
Hadi başlıyoruz. Kim saklanıyor?
Ben yumayım o zaman.
Ben yumuyorum. Ben yumayım.
O zaman elliye kadar yavaş yavaş sayın.
Siz arayayım. elli mi? elli olmaz. yirmi yeter.
yirmi çok az.
yirmi çok. Zaten şu alanda bulunacağız. Çok uzağa gitmeyelim Berra.
kırk.
otuzda paylaşalım.
Hadi.
Ha.
Ha, tamam. bir, iki, üç, on bir, on iki, on üç, on dört.
dokuz otuz.
Önüm, arkam, ebe, sebe. Anam nereye gittiler bunlar? Dananan, dan, dan, dananan. Geliyorum Berra, yakalayacağım seni. Şşt. Aa Berra değilmiş. Aa Onur, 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 Onur. <laughs> Ebe. Dun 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 dun.
Berra nerede?
Bir şey diyebilir miyim?
De.
Bir yere saklandım. Bir şey diyeceğim.
Yap.
Kanalı mı çekiyorsunuz?
Evet.
Kanalınızın adı ne?
Veganize işler.
Sizler, Bizi de kameraya çekebilir misiniz?
Çekeriz tabii.
Ama
<laughs> Merhaba, veganize işler bunlar.
Merhaba telefon. <laughs> Merhaba ve işler.
Aha burada balıklar varmış. Balıklar nereye gitti buradaki balıklar?
ne olacak? Hadi balıklar buraya saklandı. Baba!
Hani nereye?
Baba hadi balık. Baba balıklar burada.
Bak balık var, balık.
Berra nerede ya? Ne biçim saklanmış? Görmedim, ne tarafa gitti? <laughs> Berra! Aha buldum, vallahi buldum size. Yemin ederim buldum. Yemin ederim buldum. Şş, yemin ederim buldum. Nereye saklandı be ya? Çok fena saklandı ha. Berra! Vallahi Berra'yı bulamadım ya. Abi be, abi be. Fenasın, çok fenasın Berra. Yemin ederim çok fenasın. Yenildim ya. Evet, nerelere gittim ta. Şuradan kenardan çıktı. Şu heykelin arkasındaki çalıdan. Çok fenasın Berra. Ber. <laughs> Kimle oynayacaksın?
Annemin arkadaşlarıyla. Yani bir sonraki video çektiğimde.
Neredeler Ben Alper.
Bakayım. <chuckles> Ben de Onur. <chuckles> Kanalımıza abone olmayı unutmayın. <chuckles>